Saçların gece gibi kara, gözlerin cam gibi masmavi. Acaba sen kimsin bu güçlü kişiliğin altında? Birbirimizi her gün görüyoruz. Keşke benim olsan diyorum. Birlikte aşkımız gerçek olabilir. Lütfen sevgilim olur musun?
Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem, alay edip güler misin, yoksa sen de sever misin? Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem, alay edip güler misin, yoksa sen de sever misin?
Saçın güneş gibi parlar, gözlerin zeytin gibi yeşildir. Sana bakınca düşünürüm, en büyük hayalin acaba nedir? Evet, sevgilim ben olacağım, aşkımız gerçek olacak. Sonsuza kadar birlikteyiz, kalbim sana ait.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar.